Necati Şaşmaz uzun zamandan sonra davası sonuçlandı. Uzun zamandır biz de bu anı bekliyorduk. Beraat etti. Tüm suçlardan, tüm her şeyden teker teker beraat etti. Necati Şaşmaz ustamızın adalet yanındaydı. Alem şaşar Necati Şaşmaz. Necati Şaşmaz ustamızın hiçbir engeli kalmadı artık. Bildiğiniz gibi Erhan Ufak aylar öncesinde bir canlı yayın açmıştı. O canlı yayında bir tane sakallı bir abimizi almıştı. O canlı yayında demişti ki, ona soru sormuştu. Erhan abiye soru sormuşlardı. İşte Kurtlar Vadisi ne zaman başlayacak, herkes soruyor falan diye. Orada demişti ki Erhan abi de ufak bir engeller var, onları aşarsak olacak demişti. O engeller nelerdi? İşte bu davaydı ve bu dava sonuçlandı. Necati Şaşmaz ustamız, Necati Şaşmaz abimiz beraat etti. Beraat ettiğine göre engeller de kalkmış oldu. Bildiğiniz gibi Necati Şaşmaz uzun soluklu güçlü bir dizi hazırlıyor. O diziyle ekranlara geri dönecek. Kurtlar Vadisi gibi bir projeyle ekranlara geri dönecek. Onun için tüm kafasını, tüm işini diziye vermesi gerekiyordu. Artık bu mahkemeden sonra hiçbir engel kalmadı. Demek ki bu mahkemeden sonra tüm işler devam edecek, tüm işler patlayacak. Şimdiki gelişmeler neler olacak? Pano Yapım nasıl bir pozisyon alacak? Ve şu anda yapacağı tek şey Kurtlar Vadisi'ne odaklanmak. Başka bir hiçbir işi olmayacak Necati Şaşmaz ustamızın. Direktmen kafasını Kurtlar Vadisi'ne verecek. Çünkü artık bir engel kalmadı. Kafasını dolduracak veya onun canını sıkacak bir işlem kalmadı veya bir dava veya bir sorun yok. O yüzden Kurtlar Vadisi efsanesi geri dönüyor. Gelişmeler devam etmeye başladı. Bildiğiniz gibi İbo Show'a iki ay önceki videomuzda İbo Show'a katılabileceğini söylemiştik. Çok yakın bir zamanda İbo Show'a katılacak demiştim. Hatta ilk önce o videomuzu izleyelim.
Necati Şaşmaz hayranlarına buradan da bilgiyi verelim, spoiler'ı verelim. Necati Şaşmaz çok yakın zamanda İbo Show'a katılacak arkadaşlar. Eşkiya Dünya Hükümdar Olmaz'ın
iki ay önce biz İbo Show'a katılacağını söylemiştik. Yeni gelişmeler yaşandı. Polat Yağcı ile Polat Alemdar yani Necati Şaşmaz'ın bir fotoğrafı paylaşıldı. Polat Yağcı bildiğiniz gibi İbo Show'un yapımcısı. Onunla birlikte Necati Şaşmaz'ın bir fotoğrafı oldu. Öğrendiğimiz bilgilere göre bölümde çekildi dostlar. Yani Necati Şaşmaz'ın İbo Show'da olduğu bölümler çekilmiş. Ama ne zaman yayınlanacak belli değil. Bildiğiniz gibi İbo Show'un, İbrahim Tatlıses'in rahatsızlığı olduğu için üç dört hafta sonra yayınlanıyor. Belki iki hafta sonra yayınlanıyor. Mesela geçen ay birisi konuk olmuş. Onu mesela bu hafta sonu yayınlayabilirler. Yani hiç belli olmuyor. Ne zaman ne yayınlanacağı belli olmuyor. Yani önümüzdeki konuklardan da olabilirler. Haftaya konuk da olabilir. Yani şu anda Necati Şaşmaz ustamızın İbo Show bölümü çekilmiş. Öğrendiğimiz bilgilere göre, araştırmalarımıza göre Necati Şaşmaz ustamızın bölümleri çekilmiş. Büyük ihtimalle de İbrahim Tatlıses yani İbo Kurtlar Vadisi hakkında sorular soracaktır. Her zamanki gibi Kurtlar Vadisi başlayacak mı veya ne zaman başlayacak? Veya Kurtlar Vadisi'ne ihtiyacımız var, işte bu ülkenin Kurtlar Vadisi'ne bir ihtiyacı var, ne zaman başlayacak diye sorabilir. Necati Şaşmaz ustamız da Kurtlar Vadisi hakkında orada spoilerlar, bilgiler verecek. Hatta Necati Şaşmaz ustamızın İbo Show programı biter bitmez direktmen analiz yapacağız. Necati Şaşmaz ustamız neler söyledi? Yani bu ne demek oluyor? İşte mesela
Bir projemiz var, yakında başlayacak demesi bile ne bizlere umut vermiş olacak, başlamış olacak yani dizimiz. Bakalım nasıl bir bilgi verecek, bakalım nasıl bir spoiler verecek. Haberiniz olsun, Necati Şaşmaz ustamız orada bize gelişmeleri bildirecek büyük ihtimalle. Kanal olarak şu anda bir dediğim gibi geçen videomuzda dediğim gibi kanal olarak şu anda tüm kanallar bir kenara dostlar. Benim analizimi geçen videomda da söylemiştim. Geçen videomuzda da söylemiştim. Star T V'de şu anda hiçbir dizi rating almıyor. Yani rating almıyor derken haftalık ratingde ilk üçte bile yer almıyor. Hatta ilk beşte bile yer almıyor. Bazı dizileri final yaptı. Erken final yaptı. üçüncü bölümde final yapan dizileri oldu. Ondan dolayı Star T V bir ihtimal alabilme olasılığı yüksek. Zaten bayağı zarar ettiler. O yüzden kolları sıvayıp Kurtlar Vadisi'ni alabilirler. Veyahut da A T V de alabilir. T R T birin alacağını düşünmüyorum. Neden T R T birin alacağını düşünmüyorum? Çünkü Barbaros diye. Çünkü T R T birde yakında başlayacak Barbaros diye bir dizi var. Başrolde Engin Altan Düzyatanlar oynayacak. Bayağı güçlü bir kadrosu var. Veya bayağı bir bütçesi harcanacak. T R T bir tüm yatırımını tarihi diziye yapar. Şimdi Kurtlar Vadisi T R T bire geçti. T R T birde Kurtlar Vadisi de olacak, Barbaros da olacak. Şimdi T R T bir sizce bir tarihi diziye mi yapar yoksa Kurtlar Vadisi gibi bir diziye mi yapar? Devlet kanalları her zaman tarihi diziler yayınlıyor. A T V olsun, T R T bir olsun. Ondan dolayı tüm yatırımını Barbaros dizisine yapacağını düşündüğüm için bence T R T bir olma olasılığı yüksek. O yüzden T R T birin olacağını düşünmüyorum dostlar. Star T V'nin olabileceğini söylemiştim. A T V dediğim gibi devlet kanalı, çünkü T R T bir Barbaros dizisini yapacağı için yani tüm yatırımını o diziye yapacak. A T V'de şu anda bir perşembe günleri Bir Zamanlar Çukurova var. Bir Zamanlar Çukurova'yı cuma gününe alabilirler. Çünkü Kurtlar Vadisi dizimizin günü her zaman perşembedir. Perşembe kim varsa onu mekanından ederiz. Çünkü mekanın gerçek sahibi, perşembe günlerin gerçek sahibi Kurtlar Vadisi'dir. Ne olursa olsun. O yüzden Bir Zamanlar Çukurova'yı cuma gününe alabilirler. Direktmen Kurtlar Vadisi'nde perşembeyi alırlar. Ama A T V'de cuma günleri Akıncı var. Nasıl olacak? Onu da cumartesi alırlar veya onu final yaparlar. Çünkü fazla bir reyting almıyor. Çünkü Kurtlar Vadisi'nin altında Bir Zamanlar Çukurova ezilir. Bir Zamanlar Çukurova'nın altında da Akıncı ezilir. Akıncı'nın aldığı reyting üç. Bir Zamanlar Çukurova'nın aldığı reyting on bir ile on iki arası. Kurtlar Vadisi'nin alacağı reyting, tamam bu videoda abartmayacağım. Aşağı yukarı ortalama söylüyorum, on dört on beş alacak. Günleri her türlü değiştirirler. A T V de olabilir ama Star T V mi A T V mi dersen Star'ın biraz daha ihtimali yüksek olabilir diyorum. Siz de kendi analizlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Geldik Kanal D'ye. Kanal D'nin şu anda Sadakatsiz dizisinden dolayı bayağı bir RTÜK'ten borcu var dostlar. Kurtlar Vadisi gibi bir dizi alacaklarını düşünmüyorum. Kanal D bu dönem Kanal D'de olacağını zannetmiyorum. Çünkü bayağı borçları var. Gidip de Kurtlar Vadisi'nde bir trilyona yakın para vereceklerini düşünmüyorum. Çünkü araştırma yaptım. Kanal D son iki ayda bayağı bir RTÜK'ten ceza yemiş Sadakatsiz dizisinden dolayı.
Şimdi Show T V konusuna gelelim. Şimdi burada biz bizeyiz. Yabancı kimse yok. Show T V her zaman Ay Yapım dizilerini biraz daha bir tık daha üstte tutuyor. Ondan dolayı Ay Yapım biraz daha bir tık daha üstte tuttuğu için şimdi Perşembe günleri Alev Alev diye bir dizi var. Alev Alev'in reytingleri iyi gidiyor. Bence bu sezon final yapmazlar. Çünkü Ay Yapım iki dizisini birden final yaptırmaz. Çünkü ilk önce Çukur final olacak. O yüzden Alev Alev'i belki pazartesi günü alırlar. Çünkü Çukur final yapacak ya. Çukur final yaptıktan sonra Alev Alev'i pazartesi günü alabilirler. Ama şimdi Kurtlar Vadisi Çukur'un bitmesini mi bekleyecek? Öyle bir şey olmaz. Yani Çukur ne ki Kurtlar Vadisi yanında? Belki de Alev Alev'i başka bir güne de koyabilirler. Ramon'un günü her zaman cuma günüdür. O yüzden Ramon'un günü değişmez. Show T V'nin alacağını düşünmüyorum dostlar. Show T V çünkü çok göçebe gibi gezdirdi bizim dizimizi. Çok yarı yolda bıraktı. Diğer kanal Fox T V. Fox T V'nin olacağını da düşünmüyorum. Fox T V şu anda. Çünkü Fox T V olamaz, imkansız. Neden imkansız? Çünkü Fox T V'nin her zaman ana haber bülteni reytingde birinci oluyor. Haftalık totalde ilk üçe giriyor. Ondan dolayı Fox T V'nin olacağı çok düşük ihtimal. Fox T V'de şu anda Savaşçı diye bir dizi başlayacak. Hem ana haber bülteni reytinglerde, haftalık reytinglerde ilk üçe giriyor. Ayrıyeten de Savaşçı diye büyük bir projeleri var. Ondan dolayı Kurtlar Vadisi'ni alacaklarını düşünmüyorum. Gelelim T V sekize. T V sekiz olabilir. T V sekiz neden olabilir? T V sekizde bence Acun Ilıcalı ile Necati Şaşmaz arasında bir dostluk olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bana, bana sorarsanız şu anda Emo Dayı ilk üç sıralama ne kanallarla ilgili derseniz Star T V, A T V ve T V sekiz diyorum ben. Siz de kendi kanal sıralamalarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin ilk sıraya koyacağınız kanal hangisi, ikinci sıraya koyacağınız kanal hangisi, üçüncü sıraya koyacağınız kanal hangisi yorumlara yazmayı unutmayın. Kurtlar Vadisi dizimizin başlamasını isteyenler videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Bakalım like butonuna çökün. Bakalım kaç kişi dizimizi özledi ve Necati Şaşmaz abimizi seviyor. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.